Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Bu sıcak havalarda mutfakta çalışanlara ve ev hanımlarına Allah büyük sabırlıklar versin. Havalar çok sıcak ama mutfak daha da sıcak. Evet, geçelim tarifimize. Bugün etli nohut yapıyorum değerli arkadaşlar. Önce etlerimi kavurmak için bir küçük tencere al- alıyorum. iki yüz elli gram kadar burada kuşbaşı etim var. Bunu bir güzel kavuracağım. O kavrulurken ben de soğanlarımı doğruyorum. Nohutlarımı önceden geceden ıslattım, bir gece önceden. O suyunu süzdüm ve tekrar su koyup haşladım nohutlarımı bir güzel. Nohutumun gazı çıksın diye geceden sıcak suyla ıslattım. Karbonat ve tuzla ıslattım arkadaşlar. Soğanlarımı küp küp yemeklik olacak şekilde doğradım ve tavama alıyorum. Bir güzel kavuracağım. Tuzunu ilave ediyorum biraz soğanlara, iyice kavrulsun diye. Bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ilave ettim. Bir tane de küp şeker bırakıyorum içine. Bir tatlı kaşığı pul biber. Eğer acı seviyorsanız arkadaşlarım, biraz acısı fazla olunca etli yemekler daha lezzetli oluyor. Soğanla salçam kavrulduktan sonra nohutunu ilave ediyorum ve iki üç dakika kadar da nohutumu kavuruyorum. Benim etlerim kavruldu. Kavrulan etlerimi nohutumun üzerine ilave ediyorum. Bir saat kadar etlerim rahat pişti.
Eğer önce etlerimi pişirip, yani soğandan sonra etlerimi koyup kavursaydım yemeğimin rengi e, berrak olmayacaktı, bulanık olacaktı. Yani etin o verdiği renk yemeğimin rengini bozacaktı. Onun için ben etli yemeklerde her zaman etimi ayrı bir tavada, tencerede önce pişiririm. Kemikli et olsun, kuşbaşı et olsun. Öyle sulu yemeklerime ilave ederim. Yemeğimin suyunu da koydum arkadaşlarım. Bir güzel kaynatacağım bunu. Etlerle nohutlar iyice özleşsin. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp yarım saat kadar ben nohutumu pişiriyorum. Nohutum pişti arkadaşlarım. Bakın çok güzel. Et de nohut da lokum gibi pişti. Çok sulu da yapmadım, çok katı da yapmadım. İdeal derecede arkadaşlarım. Tarifimi denemeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.